Hepinize selamlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün başlıkta ve kapakta da gördüğünüz üzere sizlerle birlikte bir mouse modeli inceleyeceğiz. Eski bir mouse, yılların eskitemediği bir mouse desek daha doğru olur. Bugün inceleyeceğimiz model logitech G402 Hyperion Fury. Öncelikle bu mouse'u bana ulaştıran eski dostum Emre Demircan'a buradan teşekkürlerimi sunarım. Kendisi bu mouse'u yeni satın almış ve video çekmem için bana gönderdi. Çok teşekkür ederim kendisine. Buradan selamlarımı söylüyorum. Güzel de bir içerik çıktı. Yılların eskitemediği bir mouse. Uzun yıllardır piyasada ve halen popülerliğini yitirmeyen bir mouse. Neden böyle? Şimdi sizlerle birlikte bunu inceleyeceğiz. Sebeplerini inceleyeceğiz. Kutusunu açacağız. Fakat çayınızı kahvenizi alın gelin. Ben bir şu anda çay içiyorum. Siz de çayınızı kahvenizi alın. Gelin birlikte logitech G402'yi inceleyelim. İncelememize geçmeden önce sizlerden ufak bir talebim daha olacak. Ondan sonra merak etmeyin, mouse'umuzu inceleyecek. Zaten toplamda bir 15-20 maksimum 30 saniyenizi almış olacağım. Şimdi şu anda bu videoyu beğenip kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Çünkü neden böyle diyorum? Abonelik neden istiyorum? Videolarımı izleyen kesimin %80'i kanalıma abone olmayan kesim. Yani bu kesim çok yüksek. Abone olursanız videolarımı kaçırmamış olursunuz. Düzenli bir şekilde video atmaya çalışıyorum. Bugün de mouse inceleyeceğiz. Yakında oyun videoları vesaire. Abone olup videoyu beğenip yorumlara da görüşlerinizi belirtirseniz çok sevinirim. Hadi gelin şimdi birlikte logitech G402'yi inceleyelim. Öncelikle kutusuna bakmaya başlarsak kutusunda ufacık benim ya da sahibi Emre'nin yaptığı bir açım hatası var. Şurada birazcık yırtılmış ama bu sorun değil. Kutusuna baktığımız zaman çok büyük bir kutusu yok. Şöyle kibar, inşallah odaklıyordur. Arkada garanti belgesi olan şöyle bir kutusu var kendisinin. Ne diyor? Ultra hızlı FPS oyun mouse'u diyor. Ultra hızlı diyor. Bunun sebeplerini açıklayacağız birazdan. Hadi gelin şimdi kutuyu açalım, mouse'umuza bakalım. Evet, mouse'umuz burada gördüğünüz gibi böyle bir kapta geliyor. Böyle bir kapta geliyor. İçinde de garanti belgeleri vesairesi var. Onları şimdi hiç açıp dağıtmak istemiyorum. CD vesaire çıkıyor mu ona bakacağım sadece. Burada bir logitech.com kitapçığı mı desem, kartı mı desem herhalde. Yani Logitech G takımına katıldığımızı belirten bir kağıt çıkıyor. Onun dışında geri kalan garanti belgesi. Bizim için asıl önemli kısım şu arkadaş oluyor. Şimdi mouse'la ilgili söylenecek birkaç şey var. Öncelikle tasarımı çok hatlı. Yani yuvarlak bir mouse değil. Sizler şu anda detay görüntülerini görüyorsunuzdur. Detay girerim.
Mouse'la ilgili şöyle bir şey söyleyeceğim. Mouse çok böyle yuvarlak tasarımlara sahip değil. Genel olarak hatlı bir mouse. Siz de şu anda görüyorsunuzdur. Sağ elini kullanan insanlar için üretilmiş bir mouse. Sağ elle cuk oturuyor. Sol elle kullanılmıyor maalesef. Sağ elini kullananlar için üretilmiş ve ele oturuyor ama yuvarlak tasarımlar yerine sert ve keskin tasarımlar kullanılmış mouse'ta. En önemli özelliklerinden birisi bu. Yani çok kendine özgü bir tasarım var. Bu tasarımda ne katıyor? Mouse'u aslında sevenler ve sevmeyenler olarak ikiye bölebiliyor. Nedendir? Çünkü çok hatlı. Beğenmeyen insan bu mouse'u beğenmez. Siler atar. Bir daha yüzüne bakmaz. Ama gerçekten beğenen, dizaynını, tasarımını beğenen bir insan uzun yıllar kullanabilir ki Logitech ürünleri gerçekten çok sağlam, uzun yıllar gidiyor. Siz de şu şekilde görüyorsunuz G402'yi. Ekranda detaylarını da giriyorumdur. Kablosu vesairesi ince ama kaliteli olduğunu belli ediyor yani Logitech her konuda. Şimdi özelliklerini söyleyeceğim, ölçülerini söyleyeceğim. Bunlar sayısal veriler, o yüzden bir yere not aldım. Oradan okuyacağım. 136 mm yükseklik, 72 mm genişlik, 41 mm de derinliğe sahip. Mouse'unuz 108 gram ağırlığında, çok fazla ağır değil fakat hafif de değil. Genellikle mouse'u zaten kaldırmadığımız için yani ağırlığı hafifliği sadece bilekte döndürürken bizi alakadar edecek. Ama o kadar ağır bir mouse değil fakat çok da hafif olduğunu söyleyemeyeceğim. Yani 10 liralık şöyle yuvarlak mouse'lar vardı ufak bir zamanlar. Mutlaka hepiniz görmüşsünüzdür. Onlar kadar da hafif değil tabii ki, bir ağırlığı var. Kablo uzunluğuna gelecek olursak 2.1 metre bir kablo uzunluğu var. Gayet uzun bir kablo, gayet yeterli bir kablo. Kalitesi de Logitech kalitesi. Malzemesi ince, çok kalın değil fakat kaliteli olduğunu hissediyorsunuz dokunduğunuz zaman. Yani kolay aşınacak, sizi üzecek bir mouse değil. Şimdi teknik özelliklere gelecek olursak aslında eski bir mouse olduğu için fazla böyle aşırı derece teknik özellikler barındırmıyor. Ne var? Asıl önemli olan bir kısım FPS oyunları için geçerli. Şöyle bir özellik var. Şimdi size onu göstereceğim. Belki de yakın çekimde görüyorsunuzdur. Genellikle mouse'ların FPS'leri baş parmak hizasında değil de bu işaret parmağında olur. Fakat bunun FPS değiştirme tuşu şöyle göstereyim. Baş parmağımızın orada. Oyun oynarken yani mouse'u hızlı veya yavaş kaydırmamız gerektiğinde buradan bir hamle ile elimizi, sol parmağımızı nişangahtan çekmeden FPS oyunlarında hedef alabiliriz. Zaten FPS oyunları için üretilmiş bir mouse. Onu kitle olarak alıyor ve gerçekten güzel bir özellik bu yandaki FPS tuşu. 1 MS'lik bir gecikme değerine sahip. 1 MS'lik bir gecikme değeri gayet iyi. Söylediğim gibi mouse 2015 yanlış hatırlamıyorsam çıkış tarihi var ya da 2014 sonu mu? Öyle bir çıkış tarihi var. Eski bir mouse. Piyasaya sürümü gerçekten eski ama bugün hala güncelliğini koruyor ve çok satıyor. Yani çünkü bir markada Logitech'in imzası varsa, bir üründe Logitech'in imzası varsa o ürün alınır ve şansı hak eder.
Neden böyle diyorum? Daha önceki videomda klavyemden bahsetmiştim. Tekrardan göstermek gerekirse Logitech G103 kullanıyorum klavye olarak ve yaklaşık 6. senemi devirdim. Evet, artık değiştirebilirim. Tuşları birazcık eskidi. Basarken bazı tuşlarda o ilk zamanki hassasiyeti yok. Ama bugün benim hala işimi görüyor. Hala yani günlük işlerimi yaparken hiçbir sıkıntı çekmiyorum ve bu yüzden adamlar gerçekten kaliteli üretmişler. Ben 2014 yılında satın aldım yanlış hatırlamıyorsam. Evet, 2014 yılında satın aldım. 80 liraya satın aldım 2014 yılında ve klavye gerçekten fiyatını hak ediyordu o zaman da. Bugün de hala 80 liraya böyle bir klavye olsa kesinlikle giderim, tekrardan sıfırını alırım. Klavyenin fiyatından bahsettim. Peki Logitech G402'nin fiyatından bahsedecek olursak bugün fiyatı siteden siteye değişmekte. Kimi sitede 320 liradan başlarken 400, bazı sitelerde 450 liraya kadar gidebiliyor. Yani ortalama bir fiyat biçecek olursak 350 liraya Logitech G402'yi satın alabiliyorsunuz. Şimdi bunu bilgisayara takacağız. Bir ışıklarını vesairesine bakacağız. Programın yazılımını kurmayacağım bu videoda. Yazılımını sizler kurabilirsiniz. Logitech'in yazılım kurulumları gerçekten kolay. Hadi şimdi gelin sizlerle birlikte mouse'u bilgisayara takalım. Şimdi mouse emanet olduğu için bu kenarındaki kabloları bağlayan şeyleri sökmek istemedim. Bilgisayara taktım, gayet sorunsuz çalışıyor. Onunla ilgili şu anda pek bir şey göstermeyeceğim. Detay çekimde sadece ışığın nefes alıp almadığını şu anda görüyorsunuzdur. Yani emanet olduğu için fazla da kurcalamak istemiyorum. Geri vereceğim. Tekrardan çok teşekkür ederim Emre Demircan'a. Buradan bana mouse sağladığı, video içeriği çıkarttığı için çok teşekkür ederim. Genel hatlarıyla Logitech G402 incelememizden böyleydi arkadaşlar. Hepinize izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Diğer videolarıma gidebilirsiniz. Daha önce bir mouse incelemesi daha yapmıştık. İki köşeden birisinde şu anda çıkıyordur o da. Ona da gidip izleyebilirsiniz. Kendi kullandığım mouse Asus'un mouse'uydu. Onu da izleyebilirsiniz dediğim gibi. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Videoyu beğenmeyi, paylaşmayı, yorumlar kısmına görüşlerinizi belirtmeyi ve en önemlisi kanalıma abone olmayı unutmayın diyorum. Hepiniz kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.